Bugün Emre ve Özüm'le birlikte çok uzun tırnaklar yaptırıp bu tırnaklarla çeşitli challenge'lar yapacağız ve zorluğunu test edeceğiz. Bir Türk kahvesi alabilir miyim? Kocişimin ailesi gelmişti. Ben bunu nasıl içeceğim? Böyle mi sokayım? Ağzıma girecek ama tırnak.
Aç.
Devam edebiliriz, sağ olun. <laughs> Oğlum, düzgün yapıyorum ama feminen duruyor kanka. <laughs> Buyurun. <laughs> Şerefine hayatım.
Şerefine hayatım.
Fala kim bakıyor kızlar?
Tribe girdi. Tribe girdi çok fena.
Songül abla.
Songül abla sana neler diyor burada?
Ne diyor?
Böyle yapıyor. Eller öyle de dudaklar niye öyle diyor.
<laughs>
O dudaklar ne oluyor öyle dedi.
O benim doğal.
Dedim ki o tribe girdi Songül abla dedim.
<laughs>
O serçe parmak beni kopartıyor. Hep gözüm onda.
Ama benim serçe parmağım hep öyledir.
<laughs>
<laughs>
Süper.
Ya alkış kızlar.
Yalvarırım abone olun. <laughs> Elim ayağım titriyor. Benim şuram kanadı da hassasım biraz.
Neren kanadı?
<laughs> Uf oldu.
Senin bir dileğin, bir isteğin var herhalde.
Evet, dün Kadir Gecesi'ydi.
Öyle de değil. Bayağı büyük bir istek bu ve gerçekleşecek birkaç ay sonra.
Hadi ya.
Evet.
Kız çak o zaman.
Kadın oluyorsun. <laughs>
Helal sonunda. Botokslarım tutacak ya.
Kadın oluyorsun.
Fransız askı ameliyatı kabul oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, 3 ay sonra dileğim gerçekleşiyor sonunda.
İnşallah.
Bak şu feminen hareketler yapma.
Feminen hareket yapmıyorum inşallah diyorum.
Şöyle duralım. Hadi bir yemek yiyelim o zaman, ben acıktım.
<laughs> Yemeğe mi? Evet ya, çok açım ben de.
Evet acıktım. Hadi go.
Ben babamı arayacağım.
Tamam, bir geniş bir alana <laughs> çıkalım. Orada ara.
Şimdi arabanın anahtarı benim cebimde. Şimdi ben Yiğit abinin elini sokmasını <laughs> istemem cebime.
Ben bir deneyeyim mi? <laughs> Ben böyle sokabilir miyim?
Canın yanmasın, dikkat et.
Dur bir dakika deneyeyim. Allah Allah salak.
Hadi acele et.
<laughs> Alamıyorum, alamıyorum. Ah, aldım.
Ha?
Ah, elim nereye gidiyor?
Şimdi asılla kilidi nasıl açacağız?
Açacağız işte şöyle.
Sen sürüyorsun değil mi?
Arabayı ben sürerim.
Sen sür, Allah aşkına sen sür.
Gel, ben daha önce sürdüm. <laughs> Kanka salak gibi kaldık.
Ay.
<laughs> Oğlum bunu nasıl yapıyorlar kanka, takamıyorum.
Aa!
<laughs> Acı.
Tırnak. Aa!
<laughs> Elini aç.
Bir şey söyleyeceğim. Cebimde kaldı.
Ne?
Şey böyle bir takmamız gerekiyor ya çıkarken fiş.
<laughs> Hayır, aşağı ineceksin sen o zaman. Dur ben senin kemerini çıkarayım.
Aşağı inmeden çıkartamaz mıyım cebimden?
Deneyelim. Deneyelim gel. Şöyle şöyle al.
Aa!
Bak birini sok, diğerini şöyle al.
Yok, benim şu an <laughs> çeken bir kamera var. Ben uzun tırnaklarla cüzdan çıkartıyorum.
<laughs>
Kariyerime bakın. Kariyerimi görüyor musunuz?
Geldiği yere evet işte bu görüntü her zaman internette her şeyi unutur ama internet unutmaz Emre.
Aha çıkardım. Fişi de çıkartıyorum.
Ha?
Ha.
Ha tamam.
Zamansızdık ilk başta, sandım hep kalacağız.
Kalacağız. No face like maskeli beşler ateş altında kaldı kardeşler.
Aa!
Atar atar atamayanlar yatar. Ben bir tane smoky istiyorum.
Ben düz hamburger. İçinde size zahmet karamelize soğan ve turşu olmazsa çok sevinirim.
Sevgililer gününde bugün.
Dokunuyor da.
Çıtırlara çıtır sepeti.
Dikkat edin, beni koymayın çıtır sepetine. <laughs> Benden bir parça koymayın. Babamı arıyorum.
Ara bakayım onu söyle.
Baba, hazır mısın?
<laughs>
Ya kısa olsa okeysin. <laughs> Zor olsun diye.
Merhaba. Nasılsınız? Ben süperim. Özür dilerim oğlunuza böyle bir şey yaptırdım ama. Bence de hiç yapmadan ölecekti ben olmasam.
Deneyim çok zor, çok. Bomba zor. Öpüyorum seni, dikkat et.
Oğlumla gurur duy baba.
<laughs> İyi lan, çok kızmadı. Şey diyor, uzun olmuş bu ya.
<laughs>
<laughs> Adam o kadar alıştı ki bana artık. Bir Reels'te etek giyiyorum. Bir şey, Instagram'ım şurada. Sen de arasana babanı. Ara be.
Bakayım ne olacak harbi.
Ne der ki?
Bilmem. Ben de ilk defa göreceğim.
<laughs> Merhabalar.
Merhaba Emre bu. Ne yapıyorsun?
Çalışıyorum.
Sana bir şey göstereceğiz şimdi. <laughs> Benle gurur duyacaksın.
Hadi inşallah.
İnşallah.
Her zaman duyuyorum zaten. Oha!
<laughs> Dur şunu iyi.
Bununla mı gurur duyacağım?
Böyle artık oğlum böyle bir adam. <laughs>
Yak canım.
Evet, yarın sana da yaptıralım. <laughs>
Seni evlatlıktan reddediyorum.
Hayır hayır hayır. Akşam pavyona gideceğiz. İşimiz var.
Bak yanlış anlayacaklar.
Yok yok ya, anlamazlar. Bizim ne kadar delikanlı erkek, aynen.
Delikanlı olduğumuzu biliyorlar.
Bizi bilirler, tanırlar.
Sesini kalınlaştır bari.
Hadi babuşko seni öpüyorum. <laughs>
Hamburger çok büyük. Keseyim şunu biraz.
Ama benimki tam saplamalık.
Ne?
Evet.
Bana da saplar mısın? Ya yok, ben de saplayabiliyorum.
Hamburgeri elime alma sorunu yaşıyorum ama.
Şaka mı bu?
Şimdi şöyle, hayır öyle değil.
Benimkisi turşusu olacaktı.
Yok, ortalığı birbirine katacağım.
Yan döndürüp şu şekilde. Şöyle.
<laughs>
Acıyacak ama.
Abi çok acır, çok acır, çok acır. Ay, içi gidenler like atabilir mi?
Yok 5000 lira, 5000 lira.
İçi gidenler like atabilir mi?
Heh evet.
Açtım. Biraz kanırtmam gerekti tırnakta. Baba oğlumla gurur duyuyorsundur umarım. Neden mi tutmuyorsun lan?
Vallahi yiyebilirsin. Hadi başlayalım.
Hadi Arif başlayalım. Kaymaz mısın tarçınıma?
<laughs>
Ver coşkuyu kolonları inlesin.
Başlayalım.
Burayı silmeyeceğim.
Silme. 3 tane top.
<laughs> Dur o da zıplasın. <laughs>
<laughs>
Oğlum kız ayrılacak bugün sana da senden.
İyi misin Özlem?
Gel o zaman. Şimdi sen oradan vur. Ben bunu tutuyorum.
Sert vururum ama.
Sert vur.
Tamam.
Yumruk atacaksın diye bekliyorum.
Tamam gel yumruk atacağım.
Bana vurma ya yanlışlıkla. Oğlum çok sert vuruyorsun lan. Bu kadar sert vurma.
Benim ayağım çok acıdı ya.
Niye?
Öyle tekme attım ya.
<laughs> Tekrar. Kot pantolon.
Pantolonla spor mu yapılır?
O ne? Oha, dikkat et bak eline. Vay.
Çok zor. <laughs> Çok iyi, çok iyi.
Hoşuna gitti. <laughs> İyi. Bence. Bunlar okey, yapılır.
Evet. Harbi bugün spora gitmemiştim, iyi oldu.
İyi mi şu an?
Evet. Bir yap, bir. Hadi bir. Böyle böyle olacak. Hadi. <laughs>
Ay. <laughs> Sorun yok yani.
Tırnaklarım çok güzel. Tırnaklarım çok güzel.
Böyle. Aa, tırnaklar çok kötü.
Evet, dumbbell'lı olmuyormuş tırnak. Nasıl yapıyorsunuz?
Tırnaklar çarpıyor. Özüm şunu bir yap bakayım.
Özüm sen de 2,5'larla yap. Bunda ne?
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gelişimin en önemli yolu olan motivasyonu öğreteceğim. Abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs> Şuna bak. Ne çek. <laughs> Hadi bir daha yap yap.
Şınav bu tırnaklarla yapınca şey gibi oluyor.
<laughs> Bence oluyor tırnakla ya.
Ha? Kanat vereyim mi?
Tırnakla oluyor.
Ananı ananı.
Ben bunu nasıl açacağım?
Salsam mı artık? Her şeyi ağzınla yaptın.
Şu mekanikal tırnak zekası ne biçim cümle kurdum ben?
Oo!
İnanılmaz bir.
Nasıl ayırdı?
4 tane 5 tane alıyorum ya.
Al 5 tane.
Bir şey söyleyeceğim. Yeni bir şey keşfettim.
Baksana abi ne yapıyoruz? Ekmeğimizi kazanmak için.
Halimize bak abi. Öyle düşün.
Abi para böyle kazanılıyor ya.
Abi tırnakları görmüyor musun? Ne kadar iyi olabilirler.
Akşam pavyona gideceğiz de. Arkadaş konsu abi de.
Konsum abi. Kartal sahil yolunda bul beni. Gece 12'de bacağım açık olacak.
<laughs>
Valla Kartal sahil yolunda bul abi beni. Bu durmadan bunu söylüyorsun ha.
Kaymaz mısın tartışma?
Hadi Arif başlayalım.
Ay ay başlayalım. Şahlara dayanamam Osman Aga.
Sabahlara doyanamam Osman Aga.
A a a a a şantajlarla böyle aşka montaj.
Tığına şantaj derler. Böyle aşka montaj.
Şunu bastır tırnağıma.
Emin misin?
Şu tırnağımdan tut.
Böyle mi?
Evet.
Abi yapamayız onu, kırılır.
İçeride kaldı.
<laughs> Abi hayvanın kafasına döktü.
<laughs> Bu benim suçum mu? <laughs> Kanka ben dökerken altına girdi. Ne
Evet öyle ya.
Ay çok da tatlı bir şey ha.
yapayım yani? O elini böyle böyle yapar, böyle böyle yapar değil mi? Bak Reyo buldum arabanın aynısını.
Arabanın evet. Beynimde 24 GB kaplayan o şarkı.
Öğreneceksin şimdi gerçek piyasası <laughs> Nirvana'sını. İsmimle prin yaptın.
Bana da bir şey ver açayım.
400 bin abone arttın. Yaptığın videoların hepsini önce ben yaptım. Burası Başakşehir dostum, ne Nirvana'sı?
Ne Nirvana'sı?
Çevir, çevir.
Bak herkes kendi rengini yakalıyor ha.
Benim rengim ne?
Aa, ağzı açılıp kapanıyor.
Aha bir.
O benim rengim.
Aa.
Yanlış aldın, geri bırak.
Hayır yanlış aldın, geri bırak onu. Al hepsi yerine koyuyor.
Ya Emre.
Abi.
Hop. Abi şaka mı bu?
<laughs>
Benim başka yok.
Lan! Çevir aşkım. Ne ucubeyiz ya.
İlk alan kazanır.
Benimki sarı, benimki.
Yeah Allah. Az git. <laughs> Survivor şeyi yaptı.
Hak etmedim ben bunu.
Gerek var mıydı kral?
<laughs> Bize
He?
Kendime.
He?
skeç var.
Evet değil mi?
Aha, at yarışı sayfasını buldum yanlışlıkla.
Bak şimdi bak.
Su içeyim. Yedi lan.
Ne yaptı?
Ben öyle boş hareket yapmam. Merhaba. Ben sokak fotoğrafçısı. Gerizekalı. Daha gelmedim.
Hayır beni çizeceksin gerizekalı.
Tamam.
Sokak fotoğraf çekerek mi resim çizeceksin?
Sokak ressamıyım diyeceğim. O zaman. Sen şu an normal sohbet edin siz.
Tamam.
Merhaba.
Burada.
Ben sokak ressamıyım. TikTok hesabım Mavi Oje. Oradan takip edebilirsiniz. Sizin fotoğrafınızı çizebilir miyim acaba?
Bizim fotoğrafımızı çizebilirsin tabii ki de.
Bak resminizi.
Tabii.
Buyurun.
Sizin adınız neydi?
<laughs>
Murat. Ayşe. Kezban. Roma'da.
Bilerek.
<laughs> Mavi Oje imzamı da attım şöyle. Kezban Hanım, Ayşe Hanım, Murat Bey.
Kral.
Bakayım.
<laughs>
Ben hangisiyim? Benzetenler yorum yazabilir mi? Şu benim.
Hazırsak çok önemli bir görevimiz var. Mission on the board. Bu tırnaklarla gerçekten hakkını verdiğimiz bir görev olacak. Bu girmiyor ki. ATM kapandı. Baksanıza. Kart kaldı. Kartımı yuttu da onun telaşesiyleyim şu an. Gel çekilelim.
I don't need your love. Gelmem naza.
Beğendin mi?
Yani.
İnşallah bir gün sana da nasip olur.
<laughs> Amin.
Aha açılıyor. Bir şey de bana yapma gitsin be. İçeride kaldı. Kartım, kart. Selamünaleyküm abi. Bu tırnaklarla araba yıkayacağız. Şu göbeğini peki şey yapar mısın?
Hastası.
Şöyle cama.
Tabii ki yaparım.
Yapar mısın? Tamam o zaman dur bakayım.
Tabii ki yaparım.
Hadi ya.
Ha, bizi artık göremiyor.
<laughs> Hadi göbeğini. <laughs> Dur, dur ya. <laughs> Hayatımda.
<laughs> Abone olmazsanız sıkarım.
Hayır hayır, o kaç para, o kaç para?
Abone olmazsanız sıkarım.
O çok pahalı.
Olacaklar mı?
Olacaklar. O arkadaşlar lütfen abone olun. Annelerimiz çok kızıyor abone olmadığınız. Annem bana diyor ki sen hala nasıl 2 milyon abonesin diyor. Emre'nin annesi evde Emre'yi dövüyor bir amele diye.
Şuraya bir kutsal damacana Fikret sahnesi alabilir miyim şöyle?
<laughs> Ya bana yapıyorsun, bana. <laughs> Bana geliyor.
Adam adam adam. Yok, beni ıslatacak mı? Ben senin yanındayım. Beni ıslatacak.
Hayır. Hayır.
Hadi ıslat. Aa! Aa!
<laughs>
Ay!
Bitti mi bu? <laughs> Abi kafadan iyi misin? Nasılsın sen? Hiçbir şey olmamış ki.
Bak arkama.
<laughs> Çok ıslanmış oğlum, ben o su öyle gidiyor ya.
Kafama dokun, kafama.
<laughs> Ben şey sandım.
Bana neden bunu yaptın? Gözlüğümü de silemiyorum.
Hani <laughs> şey sandım, hani su böyle dağılıyor ya. Daha şöyle gelecek sandım ben. Şu şekilde olacak sandım. Son hareket mission'ımızı tamamladık. Video buraya kadardı. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı.
Ben.